Selam arkadaşlar. Bugün birlikte bu modelin kalıbını çıkartacağız birlikte. Ben aslında çıkardım kalıbı ama tam içime sinmedi. O yüzden sizlerle birlikte modelin fotoğrafına bakarak derinlemesine bir inceleme yapacağız ve ben size yaptığım şeyi, neden içime sinmediğini ve şimdi bunu nasıl düzeltebileceğimizi anlatacağım ve aklıma birkaç tane de bu kalıpla ilgili fikir geldi. Onları sizlerle paylaşacağım. Şimdi modeli incelediğimde şöyle ekrana yansıyan ışıklar, tripodun etrafındaki ışıklar, bu tripodun bu ışıkların yansımasını engelleyen bir tane alet vardı ama o kırıldı, o yüzden bu şekilde. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi biz bunu incelediğimizde bu gömlek ya da bluz her neyse artık, bir dakika netlesin. Bunu incelediğimizde yakanın sağa doğru yatık bir V yaka olduğunu görüyoruz. Gömlek yaka yapmışlar ve bedene tam oturmayan ve yine sağ taraftan şöyle bir kemer gibi bir şeyle büzdürülüp bu şekli verilmiş bir model görüyoruz. Kolları da yine gömlek şeyi gibi, gömlek kolu gibi. Şimdi ben ne yaptım? Geldim. Modelde gördüğüm gibi, bir dakika şöyle yapalım ve netleyelim. Modelde gördüğüm gibi geldim. Yakayı sağa doğru yatık bir V yaka yaptım. Sonra şu üstündeki büzgüleri yapmak için yine sağ bedeni tam ortadan ikiye ayırdım. Sağ tarafı da ikiye ayırıp ayırdığım kısımdan göğüs hizasına doğru şöyle bir düz çizgi çizdim. Sonra bu çizgiden paylar vermek ve o büzgülü kısmı yapabilmek için sağa sola bu şekilde paylarımı açacağım yerleri verdim ve sonuçta kalıbım bu şekilde aldı. Sonra ben bunun kopyasını aldım. Pay verdiğim ve vereceğim yerleri, işaret koyduğum yerleri bu şekilde kesip aralarına paylar verdim istediğim gibi. Ama bu şekilde yaptığımda çok büyük oldu. Yani nasıl desem, şimdi kızın üstünde zaten görüyorsunuz çok oturmamış. Üzerine yine bir bolluk şeyi var. Ama burada benim yaptığımda bu kızın üstündekinden bir iki beden daha bol, daha büyük durdu. Şimdi bunun için bir şu büzgülü kısım için bu şekilde yaptığımda çok büzgüsü olmayacak. Çünkü burada çok hafif bir aşağıya gitme payı oldu. Bir onu düzeltmek için şimdi şöyle yapacağım. Şimdi burada büzgüler var ya, hani bunu işte kemeri buraya geçirmiş, buradan sabitlemiş, sonra bunu büzdürmüş. Ama etrafında çok da fazla bir pay yok. O yüzden bu kısmı şöyle bir Sadece orayı şöyle daha aşağıya çekerek şu kısmı, o büzgülü kısmı elde edebilmek için şöyle bir pay veriyorum ve ben buraya gelip kemeri buraya sabitleyip büzdürdüğümde bu görüntüyü elde edeceğim. Ve bedenin bu şekilde yanlara doğru genişlememesi için de bu araları birazcık daha böyle getirip yakınlaştıracağız. Ya da şöyle yapacağız. Bu şekilde yapacaksak da mesela diyelim ki biz 38 giyiyoruz. O zaman 36 beden üzerinden çalışacağız ki biz bunu yapıp giydiğimizde tam bu kızın üstünde olduğu gibi olsun. Bu şekilde olsun. Büyük olmasın. Ya da dediğim gibi bu payların arasını çok fazla açmayacağız. Yani ben burada diyelim ki mesela araya 15-20 santim pay verdiysem bunu 5-10 santime kadar düşüreceğiz. Bu şekilde. Bir de bedeni şuralardan ben gördüyseniz, fark ettiyseniz şöyle yaklaşalım. Buralardan ayırmadım. Netleyeyim bir dakika. Buraya kadar kestim ama buradan koparmadım. Bunu böyle birer santim gibi, buradan bir santim, buradan bir santim gibi ya da ikişer santim de olabilir karşılıklı. Uzatırsak buradaki büzdürülme payı da daha fazla olabilir. Gömlek yakayı zaten normal gömlek yaka, onu daha öncesinde anlatmıştım. Kolları da daha öncesinde zaten anlattım. Benim için önemli olan kısım bu kalıpta bu büzgülü kısımdı. Bu kemeri de evde kullanmadığınız eski bir kemeri geçirip buradan bunun içine sabitleyip, tabii ki bunu bir tünel yapacaksınız öncelikle. Sonra bunu geçireceksiniz, büzdüreceksiniz ve bu şekli alacak. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu kalıpla ilgili anlatabileceğim fazla da bir şey yok bunun dışında. Bu kenarı da bir pervaz gibi bir şeyle şey yapabilirsiniz bunları. Yakanın çevresini yani. Zaten yaka arka tarafta olacak ya. Göstereyim onu da şöyle bir. Buradan çıkarmış gerçi yakayı ya. Yo, çıkarmamış. Yine aynı şekilde devam etmiş. Ya yakayı normal sıfır yakada bakın nasıl yapıyorsak o şekilde gelmiş. Yakanın bittiği yerlerden ölçüsünü alıp bunu yapmış. Yani şöyle Şimdi yakanın şurayı netle. Yakanın kenarları buradan bitiyor ya hani. Nasıl desem, bu iki uç kısmı yakada şöyle, çok burası da kapanmıyor gerçi. Burasını şöyle düz gittiğini düşünelim. Aynen benim yaptığım gibi ya. Doğru. Doğru söylüyorum ben size. Bunu şöyle düz gittiğini düşünürsek arkadan böyle dolanmış. Evet. Yani gelip bunun yine buradan normal yaka ölçüsünü, ayaklı yaka tabii ki yine, yani önce hakim yaka, onun üzerine de gömlek yakasını çalışacaksınız. Bu şekilde buradan ölçüyü almış, bunu birazcık daha böyle kaydırmış olabilir. Sonra bunu normal gömlek yakası gibi yapıp buna takmış, arka bedenle birlikte tabii ki de. Bu şekilde kollarını zaten tam olarak burada net şekilde görmüyoruz. Çünkü katlanmış. Ama ben normal manşetli gömlek yakası, aman gömlek kolu gibi düşündüm. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Manşet yapmayı zaten daha önce defalarca kez anlatmıştım. Bu kalıpla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eğer anlamadığınız yerler varsa yine yorumlarda bana yazabilirsiniz. Not falan da almadım üzerine. Zaten söyleyeceğim her şeyi de size söylemiş bulunmaktayım. Bu şekilde yakasını dediğim gibi bu V kısımlarını pervazla temizleyebilirsiniz. Zaten uçlarını katlayıp dikeceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Hoşça kalın, kolay gelsin. Yeni kalıplarda görüşmek üzere. Yeni modelleri, kalıpları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın ve sizin de istediğiniz kalıbının çıkarılmasını istediğiniz modeller varsa beni Instagram'dan takip edin. Orada pazar günleri, şimdi yeni modeller aldım gerçi ama pazar günleri elimdeki modeller, yani sizden gelen modeller bittikçe yenilerini sizden istiyorum. Sadece pazar günleri istiyorum. Hikayemde soru kutusunu paylaşıyorum. İşte buradan kalıbını istediğiniz modelleri bana atın, birlikte değerlendirelim diye. O yüzden beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Oradan sizin de istediğiniz kalıbını istediğiniz modeller varsa birlikte değerlendiririz, oylarız ve en çok oy alan, daha doğrusu yap yapma diye bir anket veriyorum her model için. Eğer yap denilirse, yani çoğunluk yap derse o modelle ilgili, ben de onu sizlerle kalıbını yaparım, paylaşırım. Bu şekilde hoşça kalın, kolay gelsin. Bay bay.